Artık gerçekten oynamıyoruz.
Ya beni nasıl çekiyorsun? Durdurma özelliği var. Şu anda bir saniye.
Artık gerçekten oynamıyoruz.
Sen beni çek. <laughs> Çek bebeksi tenimi çek. Dostum düşmanım görsün çek. Oradan çek, buradan çek. Kralı çek, kraliçeyi çek. Görünce hepsine dertlere.
Yani gerçi ciddiysen
Attılar.
şu ekipte, kocaman ekipte yerimiz yok.
Yerimiz yok, evet. Sıfır şaka.
Kanka. Burada eskiden ben oynuyordum işte.
Artık yerimiz bile yok arkadaşlar.
Domuz bile çıkartamayacağız.
Anlamadım ama ben.
Kanka domuz çıkartma oyunu yok mu?
Oynamıyorduk ki zaten biz. Domuz çıkarma.
Olsun, belki oynayacak.
Aynı olmuşuz bugün Yaren'le. Böyle şimdilik. Final bence olmayacak bu arada. Ben öyle düşünüyorum.
Nasıl yani? Ha, o zaman ben yokum. Bye.
Bence finale gitmeyecek.
Hayır, güldüğümüze bakmayın.
Niye böyle düşünüyorsun?
Yapsalar yaparlardı bence şimdilik. Çok iyi gözükmüyor mu? Berbat bir gelişme oldu. Çok üzgünüm, aşırı üzgünüm.
Son yarışması bu ekipteki hanımefendinin. Hanımefendi üst ekibe geçiyor. Böyle bir bilgi arkadaşlar.
Çok yalnızım. Gerçekten çok yalnızım. Çok üzgünüm.
Orada yalnızdım.
Yani böyle çok kötü bir gelişme. Çok üzgünüm.
Düğüne geldik. Bekliyoruz. Fotoğraf çekilmeye çalışıyoruz yarım saattir ama asla bize izin vermiyorlar. Şöyle vlog.
Cinsiyeti daha belli.
Çok özel bir gün bugün. Çok duygusalım. Melike ile şu an çok özel bir yere gidiyoruz. Şuraya bir yere fotoğraf koyarız. Muhtemelen. Çok duygusal.
Evet, merhabalar. Hoş geldiniz. <laughs> Allah. İster misiniz? Merhaba. Merhaba. Tamam. Şimdi az solistler geliyor en son. Şimdi hepsini kapıda karşılayacağım. Hatta gidip çekeyim. Hoş geldiniz. <laughs> Buyurun, buyurun.
Sırayla o zaman.
Buyurun. Hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba. Gözükmüyor. Havuzda bezlerimizi ıslattık.
Hem de çok fena.
Şimdi sandalyelerimizi siliyoruz.
Abi sen bunları...
Kolay gele. Sonra kollayacağız.
Organizasyoncuyuz da bu kadar da değil.
<laughs> Hayır, ben sadece oynarız diye düşünmüştüm. Sonra bizi buraya bir anda temizlik yapmaya aldılar. Anlamadım ben de ne oldu.
Eğdirmem başımı kimselere ama sana yerde bir oldum. Giderim uzaklaşırım her zaman, ilk kez dönüp durdum. Ağladım.
Merhaba arkadaşlar. Evet, şu anda eğlencede mi denir, düğünde mi denir, oradayız. Mutluyuz, aynı zamanda duygusalız. Bu şekilde teşekkürler.
Ben ağlamak istiyorum.
Tamam.
Evet, duygularımıza tarif yok şu an. Çok üzgünüz.
Çok duygusalım. Kanka anlatacak bir şeyim yok. Çok duygusalım. Evet dediğini duyarken ağlayacaktım.
Evet.
Biraz duygulandım.
Çok bir yandan mutlu, bir yandan çok böyle değişik duygular. Farkında mısınız? Kaç senelik Türkçeyi unuttum.
Müzik çok kötü, ağlayacağım şimdi.
Kaç senelik abimiz evleniyor.
Abi biraz bir oynak.
Evet, sevdiğimiz abimiz evleniyor. Allah mutlu etsin. Hayırlısı olsun yani.
Allah bir ömür boyu geçim güzelliği versin. Amin. Kocası. Allah mutlu mesut etsin. Abimizi, babamızı.
Ben de diyorum. Olur ablam.
Abi yeter. Cümleten hayırlı olsun.
İyi akşamlar.
Buyur. Ömür boyu mutluluklar diyorum. Hayırlı olsun.
Kime diliyor? Kime bir dakika.
Kemal abi.
Geri be. Kime diliyorsun?
Babam.
Kemal abimiz evleniyor, hayırlı olsun.
Ne diyeyim abi?
Sen konuşacaksın bak. Allah'ım bu çocuk beceremiyor.
Ben konuşmayacağım kardeşim. Ben konuşmak istemiyorum. Ben duygular.
Konuşmamı yapabilir miyim? Sayın misafirler.
Sünnet düğünümüze geldiğiniz için teşekkür ederim.
O buna be 8 araba yanlış mı geldi?
Afiyet olsun. Bize vermediler. Afiyet olsun. Çekeceğim.
Ya.
Bak dayanamıyorum.
Arkadaşlar merhaba, yine son durum bir şöyleyiz. Denizcim.
Yağmur yağdı.
Bunlar ıslanmadı pek de. Yani denizin üstünden anlayabilirsiniz benim simsiyah. Yine böyleyiz. Allah yani ne kadar bereketli bir ekibiz, değil mi?
Ay kulağım. Kocama mı kaldım be ortam? <laughs> Hatırlamaya çalışıyorum bir saniye. Kelamın leğeni. Aha bu kadar. Kapının deliği. Aha bu kadar.
Çekeyim mi ablacığım?
Anahtar sığmıyor o deliğine. Çilingir çağır.
Halimizi görmeleri lazım. Teşekkürler. Merhaba, biz çalışmadayız ve yine oynatılmıyoruz.
Evet.
Bizi yine oynatmıyorlar. Ve final belli gibi bir şey. İkimiz biliyoruz. Süper, çok güzel bir yerde, aşırı güzel bir yerde.
Evet.
Geçen sene de orada oldu. Geçen sene gidemedik. Çok ahımız kaldı. Yine aynı yerde yapıyorlar. Ama şöyle bir sorun var. Benim o gün vizem var. Ben gelebilecek miyim acaba?
Yumurta gibiyim ben.
<laughs>
Ben de oynamak istiyorum.
Bunları yapmadı. İnsan mı var? <laughs> Neyse böyle. Şimdi içeride oynuyorlar. Biz yine şuradayız. Yani
O beni prenses peri sanıyor.
evet. Bunları götürelim. Böyle yani. Saçım çok fena. Yarışma Denizli'de. Böyle yani. Orada oynuyorlar. Gözüküyor mu bilmiyorum. Arkadaşım biraz üzgün. İyi olacak. Tamam.
Çiğdem
Burası böyle. Sen çekeyim mi? Tamam.
Gel şimdi şekle.
Aa, biri Fenerbahçeli, biri Galatasaray. Tamam. Ya nasıl ya? Bir tane video olmadı. Ya bıraksana.
Hoplayıver çekirge, zıplayıver çekirge, benim canım çekirge, bıtı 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 çekirge, hoplayıver çekirge, zıplayıver çekirge, benim canım çekirge, bıtı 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 çekirge.
Merhaba arkadaşlar. Yaren. Biz çalışmaya geldik şu an ama oynamadık. Çok üzgünüz.
Yani gruptan da yazılabilir bunlar. Bu kadar.
Biz geldik ve gidiyoruz.
Evet. Çok
Türkiye finalimiz yok herhalde.
Saçma. <laughs> Var arkadaşlar, şaka yapıyor.
Yani Tuttu.
Ama belli değil.
Ne tarih belli, ne yer belli.
Belli.
Her an açıklayabilirlermiş.
Bizim şans.
Bir ay içinde finale de gidebiliriz. Final belli gibi bir şey. İl yarışması geldi zaten. <laughs> 3 ay sonra il yarışması var.
Şeytan diyor ki çıkar şu ayakkabını fırlat. Ama bir ayakkabıma bakıyorum, bir sizlere bakıyorum, değmez diyorum.
Evet arkadaşlar.
Adam bize öyle. Bip, düt düt.
Bakın tırnak.
Benim tırnaklarım biraz dibim geldi.
Öyle arkadaşlar. Benimkiler kendi tırnağım.
Benimkiler kalıcı hoca arkadaşlar.
Işık çok kötü geliyor. Şu an çalışmaya gidiyoruz. O kadar korkuyoruz ki şu an. Çünkü çok büyük bir karar alacağız birazdan. Dua edin. Çok güzel olsun her şey. Yani günlerdir etmediğimiz dua kalmadı. Bir ufak bir sıkıntı var final için. Onu halledersek her şey çok güzel olacak. Lütfen dua edin. Ama büyük ihtimal bu videoyu izliyorsanız her şey hallolmuştur. İnşallah. Lütfen şu an bu videoyu izliyor olun. Ve biz finale gelmiş olalım. Lütfen.
Amin.
O kadar harcanan emeğin boşa gitmesi zaten çok kötü. Bunu herkes biliyordur. Lütfen gitmiş olalım şu an. Bu videoyu izliyor olun lütfen.
Arkadaşlar çalışmaya gidiyoruz. Ve çok kritik bir haber öğreneceğiz. Türkiye finaline gidiyor muyuz, gitmiyor muyuz? Olsun. Gidecek miyiz?
Evet.
Ne düşünüyorsunuz? İremciğim, ne düşünüyorsun?
Ben yorumsuzum. Gideceğiz.
Yani ben biraz aslında içimde hiç kötü düşünce yok.
Sadece gülüyorum. Ha ha ha, çok komik.
Ama gitmeyecekmişiz gibi geliyor.
Kanka nereden gideyim ben?
Sağda İrem. Arkadaşlar. Artık oradayken mi açarız? Çıkınca ağlarken mi açarız?
Yiyeceğimize deniz çok kötü.
Bilemiyorum.
Gideceğiz. Ben çok sonuna kadar inanıyorum.
İnşallah.
Haftaya şu an Denizli'de olacağız.
Haftaya şu an vizelerde de olabiliriz.
Allah sizi kahretsin.
Biz yine karar veremedik. Gidip gidemeyeceğimize. Deniz çok kötü şu an.
Kötüyüm ya.
Merhaba. Yani yarın gece yine çalışma var.
Çalışma değil de toplantı var da.
Evet, toplantı.
Kesin gidemeyeceğiz. Oyuncu eksikmiş. Eksikmiş oyuncu.
Neyse burada çok anlatmayalım.
Bu ekibin yüzü gülmüyor.
Evet.
Yok diyoruz Konya'ya gideceğiz.
Gülmüyor yani.
İptal oluyor. Diyoruz Edirne'yi kazanıyoruz. Tamam şeye gideceğiz. Ankara'ya gideceğiz. Edirne'yi kazanamıyoruz.
Çok heyecanlandım.
Diyoruz kazandık Denizli'ye gideceğiz.
Her şeyle bu turlayıp geliyor.
Kazandığımız yarışmaya bile gidemiyoruz. O derece bir şans.
Evet. Bir nazar duası okuyun bize birazdan. Öyle. İnşallah mutlu mutlu açarız bu kamerayı yarın. Sizi seviyoruz.
Keşke ağlarken kamerayı açsaydım orada. Ben düşündüm biliyor musun?
Evet ya.
Ama açamam.
Benim de bir gözlerim doldu da makyajım akmasın.
Vallahi ben şey şöyle alıyorum ama bak. Şeyim akmasın
<laughs>
Deniz sürekli böyle, parmakları böyle.
diye. Öyle ya.
Öyle arkadaşlar. Bay bay.
Güldüğümüze bakmayın bu arada, çok moralimiz bozuk.
Evet.
Herkese merhaba. Şu an bu videoyu gizli çekiyorum çünkü gideceğimizden haberleri yok. Yavuz abi bugün ayarladı ve gidiyoruz. Çok heyecanlıyım. Aşırı heyecanlıyım. Söylememek için çok zor durdum. Saatlerdir biliyorum ve söyleyemiyorum. Denizli bizi beklesin.
Sadece gülüyorum. Ha ha ha, çok komik.
Şu an herkes gitmeyeceğiz olarak biliyor ve işte son kez toplanmaya gidiyoruz şu an. Karar verilecek. Onun için şu an toplantımız var saat 8'de. 15 dakika sonra. Akşam biraz kötü geçti. Yani akşamki gibi bıraksaydık gitmiyorduk. Ama bugün hallettik. Çok iyi. Ben orada açarım yine bir şeyler bilmiyormuş gibi yaparım.
Kanka çok güzel.
Evet. Saat. Ben gidiyorum. Ay annemle babam da gözüküyor. Neyse görüşürüz. Görüşürüz. Az önce biz İrem'le orada çektik videoyu. Tabletimle çekiyoruz şu an.
Kızlar Denizli'ye gidiyoruz ama burnumuzdan geldi. Geldi. Tam dedim keyfi yerine geldi, yine gitti. Yine moral.
Erkekler bozuyor.
Şeytan diyor ki çıkar şu ayakkabını fırlat. Ama bir ayakkabıma bakıyorum, bir sizlere bakıyorum, değmez diyorum.
Pislik sorun yok. Erkekler bozuyor. İrem gel el salla.
Şu an 12'de çıksak da benim için sorun yok. Ve çok mutluyum.
Yine kanka televizyon getirseydin.
İnşallah başımıza bir şeyler gelmez. Gayet sağlıklı, mutlu bir şekilde hallederiz.
Çok iyi kanka ya. Bütün salonu alıyor.
Bunlar umurumda değil. Başımıza kötü bir şey gelmez.
Ne olacak, belayı çağırmasın.
Çok
Ben yok.
Yok.
Düşünmeyin öyle şeyler.
çok heyecanlıyım kanka. Bir anda dedi ya tamam gidiyoruz çarşamba akşamı. Ya tamam gidiyoruz çarşamba akşamı diye ben böyle
Erkekler çok sorun çıkardı gerçekten. Yapamıyorlar.
Biz her şeyi
5 dakikada yaptık biz sanki.
İrem'in yeri değişti. Yine de yaptı. Helal olsun kardeşim.
Çok zor durum. Kanka bir de beni oraya koydu. Benim nereye gideceğimi asla söylemiyor. Bana Yaren söylüyor nereye gideceğimi.
Ben de kanka buraya gideceğim.
Bana sanki doğuştan yüklenmiş orası. Ben hemen tık tık oraya.
İrem zaten. Hatırlıyor musun biz küçükken? Zor günlerdi.
İstanbul'a gitmiştik değil mi?
Evet. Ay çok mutluyum.
Adam orada sinir krizi geçiriyor, biz burada.
Gerçekten. Mesela ben şeyi anladım.
Ay. Şu an saat 10. Biz koreografiye başladık. Ve 4 günümüz var. Ay çalışma yapmak için sadece 2 gecemiz var.
Pazar gecesi olabilir bence. İnşallah.
Yani şu an cuma, çarşamba biz yola çıkacağız. Şu an koreografi yapıyoruz. Yeni yapıyor. Güzel oluyor bence. Ama işte şey. Biraz az kaldı.
Biraz şey. <laughs> Biraz sıkıntılarımız var.
Biraz az Biraz moraller bozuktu ama şu an iyi bence.
Az önce bir güldü ya. Bir kere güldü sadece 3 saattir.
Bir şey değil mi? Hiç yapmadığımız şeyleri yapıyoruz. Yani bunları daha önce hiç yapmadık. Güzel oldu bence.
Özellikle Yağız'ın orada durması beni bitirdi ya.
Koyun can derdinde kesinlikle. Beni zaten artık hiç sevmiyor.
Olur be kanka. Düzelir.
Bir de yarışmadan geliyoruz. Bir gün sonra gösteri varmış. Biz İrem'le gelemeyiz dedik. Olabilir. Yani saat 10 oldu. Klasik saat akşam gelecek.
Yani anlayacağız. Her şey üst üste geldi. Biz çok zor durumdayız.
Haftaya şu an sonuç belli olmuş olacak. Arkadaşlar yarışmaya gideceğiz birazdan. Provaya geldik. Son prova. Aynen. Aynen.
Hayaller, hayatlar.
Aynen. Ve biz de hazırlıklı olacağız.
Aa, evet. Ya da şu an otobüste <laughs> olacağız büyük ihtimal.
Saat 10.30.
Bye. Televizyonumuzdan yayın yapıyoruz arkadaşlar.
Ay gerçekten televizyon kadar. Evet sonra.
Ama güzel çekiyor. İçeride çok daha güzel çekiyor.
Ama vallahi benim telefondan güzel çekiyor.
Dur şey, flash açayım.
Flash mı peki?
<laughs> Açılmadı ki zaten.
Açma. Gözüküyoruz zaten. Gözüküyoruz zaten. Pazar akşamı tekrardan çalışmamız var. Karadeniz sen de girsene.
Pazar günü kanka, pazar günü dershanemden erken çıkıp geleceğim.
Ay çok sevimli bir şey bu.
Annem ağzıma sıçacak artık ya.
Ne oluyor? Ay biple, biple.
Bipleyeceğim.
Dur başka bir isim bulsam da. Ya o böyle şeyler izlemez aslında da. Daha çok
Karşısına çıkarsa ya Yaren Tükrük.
Tövbe yarabbim tövbe.
İğrenç, evet.
Güzel bir koreografi oldu.
Çok Ben özürlü gibi davrandım bir ara.
Ben beğendim bu arada. Zigoş'u güzel yaptı. Güzel yaptı.
Kanka hayır özürlü oldu.
35 kere tekrarladık. Ama kanka.
Gerçekten. Bir şey de
Sen
Sen neyi
yap.
niye çıkamıyorsun sahneden?
anlamadın o kadar?
Bir şey de yap yani falan.
Sahne ışığı şaka yapıyorum da. Kaç saat falan.
Neyse tamam, o zaman pazar akşamı görüşürüz.
Bir kapat da açarız yine.
Şimdi size bir şey söylememiz gerekiyor. Söyle İrem.
Niye bütün kötü haberleri ben veriyorum peki? Konya'ya gidemiyoruz.
Konya'ya gidemiyoruz. Hayır, güldüğümüze bakmayın.
Denizli'ye gidemiyoruz.
Eğdirmem başımı kimselere ama sana yerle bir oldum.
Merhaba.
Merhaba.
Yarın şey oynayacağız.
Denizli'ye gidiyoruz yarın.
Gösteri.
<laughs> Yarın Denizli'ye gidiyoruz.
Yok, Denizli'den geldik. Bu ikinci çalışmamız.
Kaçıncı olmuştuk?
3.
Türkiye üçüncüsü olduk.
Evet.
Türkiye üçüncüsü olduk.
Yok.
Sen yoruma bir yaz.
Ama yanına kalp koydum bilerek, gönüllerin birincisiyiz diye.
Kız anlayacak mı sence onu?
Bana ne, bir oldu.
Biz işte Denizli'de <clears throat> üçüncü olduk.
Türkiye üçüncüsü oldu. Görmedim.
Şimdi işte bu ikinci çalışmamız.
Akşam yoldan geldik.
Evet.
Yine çalışmaya geldik. Yoldan gelip çalışmaya geldik.
Yarın da gösterimiz var.
Yarın kızlarının doğum günü.
Vilayet bizim Vakse. Onu kutlayacağız.
Bir dakika arkadaşlar.
Böyle.
Bizim yanımızdakiler de bilmez.
Günaydın çocuklar. Renk cümbüşü. Bugün her renkten var.
Gözüm kara kalmadı yara, oldum rengarenk. Bazen her şey sararıp solar, biz hep rengarenk. Gözüm kara.
Elif ablacığım yok şu an.
Çok renkliyiz bugün.
Üç büyükler oldu kanka.
Renk oynayacağız bugün.
Ne?
Kendi göster.
Vlog çekiyoruz. Allah aşkına.
Rengini göster, rengini.
Süper. Çok güzel oldu ama böyle rengi. Evet. Çok. Kesmek zorunda kalıyorum.
Arkadaşlar evli ve çocuğu var.
Run.
Zaten.
Çingeneyiz kızım, ne oldu?
Böyle.
Öyle alıp çekiyorsun ki hani yüzün
Tut kanka, sen çek. Evet, buradan güzel çıkıyormuş.
alabiliyorum. Ay.
O zaman fotoğraf geldi.
Bir saniye.
Çeksene.
Bastım onu. Çekti çekti.
Sen bunu.
Kendimi çok görmek istemiyorum videolarda.
Görüşürüz.
Yağmur yağdığı için galiba kapalıya alındı mı?
Alınmadı.
Alınmadı mı?
Kapalıya mı alındı?
Kapalıya alındı mı? Gösteri.
Gösteri. Bir bakabilir miyim saçıma?
Yine mi vlog?
Evet.
Yine vlog. Her zaman vlogdayız.
Ege niye öyle?
Ege öyle oynayacakmış. Wi-Fi aldım. Çok geç kaldık biz şu anda.
Aa bir şey diyeceğim, koluma takıldı, yardım edin.
Yapacak bir şey yok.
Koluma takıldı, koluma takıldı.
Ben ne?
Koluma takıldı başlık. Kanka.
İkisi bağlı kanka.
Kanka kopar o zaman. Tamam arkadaşlar. Alınmamış galiba ve ıslak yerde oynayacakmışız.
Kahretsin. Bir şey diyeyim, ben çok üşüyorum bu arada.
Ben üşümüyorum da biz düşeriz.
Düşerim ki. Kayarım.
Ben salonda bile kaydım geçen akşam.
Hızlı 8'de düşeriz biz bu arada.
Neyse tamam.
Neyse, kıyamet tellalığı yapmayalım da.
Evet. Tamam.
Adamsın sen be. Sen adamsın be.
Donduk. Çok fena donduk. Evet. Vlogtayız. Donduk arkadaşlar.
Babaannemi çek.
Nerede montlar?
Montlarımız şeyde.
Ha, çek bakayım.
Lan
Ay bu ne kanka, buna binsek ya.
ben de makam aracına binmek istiyorum.
Bizi buna bindirsinler. Arkadaşlar donduk.
Çok donduk, ayağım. <laughs>
Kanka nasıl çekeceğim? Çok üşüdük yani.
Çek bebek, tenimi çek dostum.
Dostum düşmanım görsün çek. Oradan çek, buradan çek.
Aa.
Ayakkabı değil de mont
Mont verirseniz çok makbule geçecek. Çok üşüdüm.
Çok soğuk ya.
Yemin ederim aşırı soğuk.
Baksana kıpkırmızı oldu her yer.
Buz gibi. Hava çok kötü.
Herkesin telefonu bende.
Burnuma bak.
Aşırı soğuk.
Kanka biz nasıl yetişeceğiz kursa? Kursa nasıl yetişeceğiz?
Ay kurs düşünüyor ya. Zeki insanın hali başka oluyor Doruk.
Evet. Katılıyorum.
Sen niye diyorsun?
Ama 18 biz.
Çok iyi. Ya biz yürümesek.
Şu an biz ortada kaldık.
Evet.
Kimse gelmiyor, bizi almıyor. Arkaya atıldık.
Aşırı soğuk.
Ayaklarım uyuştu, soğuktan oynayamadım. Çok zor.
Ayaklarımıza su girdi. Ayakkabılarımızdan açık olduğu için. Bu detayı vermek istiyorum.
Vallahi benim ayakkabım gıcır yeni.
Çok fenayız.
Zatürre olacağım. Çıkışta 30 kişi birden acile yan yana serumlar.
Olur. Ayaklarımız gerçekten çok şu. Nasıl göstereceğim? Yani böyle. Ve ayakkabısının önü açık olan da var yani. Biz burada biraz şey gibi kaldık.
Onlar zaten çekemiyor. Sen beni çek. <laughs> Çek bebek sitenimi çek. Dostum düşmanım görsün çek. Oradan çek, buradan çek. Kralı çek, kraliçeyi çek. Görün.
What? En güzel kızlar bende var. En sarışınlar bende var. En kalitelisi de bende var. Bende var, bende var. Geldiler amca neredeler? Beşiktaş'ta hep Yunuslar. Come to the home baby 1000 dolar. Partiler ve de diskolar.
Kara kalmadı yara, oldum rengarenk. Bazen her şey sararıp solar, biz hep rengarenk.